Sinan.
Ha, Sinan Çetin. Ali Rıza ile öyle bir buluşma yaşadık. Maalesef çekemedim çünkü çok duygusaldı. Ama mekan çok güzel ya. Şöyle manzara.
Tarihi bilgi vereceğim.
Tarihi bilgi vereceğim.
Rehber olarak. Rehberlik.
Sercan Bey, hangi hanımefendi için amber bakıyoruz?
Anacığızım.
Kuleden göstereceğim. <laughs> Keli sürünüyor.
Ne gidiyor? İşte bak Starı Gdansk diyor işte, Gdansk'ın starları diyor.
Hatta ben dün gece dalga geçtim biriyle. Mutlu son yok mu dedim. Ben mutlu son masaj. Adam şaşırdı, mutlu son masaj mı diyor. Evet dedim ben. Bildiğim kadarıyla yok falan diyor. <laughs>
Yani toplamda yani sizin ödeyeceğiniz rakam
Abi bu gariban fiyatı mı?
yemin ederim öyle. Bak.
Poker face. Na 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 na. Aha. Oğlum biri sıçmış batırmış. Adamın yüzüne tükürüldü. Boklu don da gördük.
Ne meydan acaba burası?
Bok meydanı abi. <laughs>
Ne? Kafayı nasıl yapacağız? Kafayı nasıl yapacağız?
Oraya bakacağım.
Yo, ay fotoğrafı böyle değil mi?
Yakaladığımı öperim, affetmem. You play so good. Benim hayalim bunlar ya. Bu kadar güzel. <clears throat> Ne yiyorsunuz efendim?
Soğan ve elma ile kavrulmuş domuz ciğeri. Yanında patates püresi ve turşu.
Domuz ciğeri mi?
Aha.
Çökertme köyü ahali. Bu adamı iyi bilin.
Ya.
Sercan abi sürerken ben diyorum ki abi göl var çek de sigara içelim. Göl var çek de duramadı, tamam mı? Ya ben diyorum ki sen bilmiyorsun araba sürmeyi, bir yerde duramadın dedim. Şimdi ben geçtim, bana diyor ki hadi sen dur güzel bir yerde. Ben de birkaç tane kaçırdım. Şimdi şöyle güzel bir yere son saniyede girdim. Böyle nehir mi göl mü? Göl ya, nasıl nehir olsun? Göl kenarı böyle sazlıklar falan var. Bizim Dalaman tarafları gibi aynı. Şu an Polonya'dayız. O kadar güzel bir atmosfer var ki. Sürekli ağaçların içinden geçiyoruz böyle. Polonya içimizi açtı resmen. Şu anlık çok hoşumuza gitti. Şuraya bir mangal. <laughs> Şimdi Gdansk'tayız. Adam burada. Şey var ya. Neydi o? Gün gibi mi? Müzik var. Dın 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 diye Ha, Sinan Çetin.
Sinan.
Ali Rıza ile öyle bir buluşma yaşadık. Maalesef çekemedim çünkü çok duygusaldı. Şöyle mekana geldik. Oğlum çok iyi lan mekan. Bu şuraya mı oturalım? Atmosfer güzelmiş. Sercan abi, domuz kafasına bak.
Şimdi bir restorandayız. Adını bilmiyorum. Şu hayvan gibi yemekler geldi ama evet, Kelly dediği gibi hayatımda gördüğüm en çirkin görünüştü. Kiev kotlet inşallah tadı güzeldir. Sercan abi mantarlı tavuk. Ali Rıza sen ne? Dana. Kelle de ördek göğsü ama oğlum porsiyon çok büyük lan. 3 kişi yeriz biz bunu. Haydi afiyet olsun gençler.
Ama patates sana çok vermişler bak, seni zayıf gördüler.
<laughs> Bu çok kuru lan. Ha? Oğlum this is boiled. Hadi bakalım. Hayatımda gördüğüm en garip şu an Kiev kotleti yiyeceğim. Günaydın. Şimdi Gdansk'ta çok güzel bir ev tutmuşum. Direkt merkezde. Size camdan manzarayı göstermek istiyorum. Güneş var ama. Şu en büyük kilisesi şu arkadakiymiş. Onun direkt dibindeyiz. Aha, okul mu var? Aa, okul var. Çocuklar top oynuyor. Okulun modernliğine bakın ya. Hemen şuradaki binada Hilton. İleride kocaman bir tane dönme dolap var. Park yerimiz var özel. Yani direkt şehrin olabilecek en merkezi yeriymiş. Ali Rıza da öyle söyledi. Ve fiyatı da çok uygundu. Bir kaldığımız bina da çok güzel. Şöyle dışarıdan göstereyim birazdan. Şimdi şehri keşfetmeye çıkacağız. Şimdi evin yanındaki kafeye oturduk kahvaltı için. Kelly seçti. Kahvaltımız geldi. Ben omletli ıspanak söyledim. Kelly de baconlı çırpılmış yumurta söyledi. Çayımız kahvemiz ama mekan çok güzel ya. Şöyle manzara. Demin gördüğünüz kahvaltı 22 euro tuttu. Yani Tallinn fiyatıyla aynı. Ucuz değil bizim oraya göre. Kaldığımız ev burası. Bitirim dörtlü toplandı. Yanımızda Gdansk rehberimiz. Gdansk hakkında hiçbir şey bilmeyen Gdansk rehberimiz var. Burada yaşamasına rağmen Ali Rıza Bey, bugün bizi aydınlatacak mısınız mekanlar hakkında?
Tarihi bilgi vereceğim.
Tarihi bilgi vereceğim.
Rehber olarak. Rehberlik.
Doğru lan, bir de bu adam rehberlik okudu ama göreceğiz şimdi yeteneklerini. Boşa mı okumuş? <laughs> Adam Gdansk'ta yaşıyor ama Gdansk'tan pek bir haberin yok gibi duruyor Ali Rıza.
Senden daha fazla turistim ya ben burada.
<laughs> Al işte ya. Yeah, it was there yesterday too. Demin şu köprü açıktı, böyle tamamen kalkıyor. Burada bizim Antalya'daki, Fethiye'deki kekoların işlettiği korsan günlük gezi tekneleri. Sen iyi bilirsin. <laughs> Rus turistleri köpük partisinde avladıkları ve daha sonra Rusya'ya oturum yolunu açan
Evet. Kıllı göğüslü erkekler.
kıllı gözlü erkekler.
Ama yani bizim Türkiye'dekiler de böyle ama bu biraz daha bakımlı gibi değil mi? Boyasına moyasına bakarsan.
Aynı aynı.
Aynı mı?
Onlar da zaten şeyden, Kızıldeniz üzerinden şeye getirmişler.
Ama eksikleri ne? Hani köpük partisi yok.
Bu havada <laughs> ancak sauna partisi olur.
Bunlar adı da Szarna Perla. Black Pearl değil mi? Siyah inci. Siyah inci zaten her yerde adı aynı, değişmiyor artık. Şimdi bu amber işte çok komik. Estonya'da diyorlar ki amber bizim. Letonya'ya gittik amber bizim. Litvanya'ya gittik amber bizim. Şimdi internette baktım amber diyor Gdansk'tan diyor. En ünlü Gdansk'ın diyor.
Area.
Her yer kendi sahiplenmiş bunu. Sercan Bey, hangi hanımefendi için amber bakıyoruz?
Anacığızım.
<laughs> Kamerayı kapatınca bir daha soracağım.
İnanmadı.
<laughs> Ha, dün gece burada biraz dolaştık Ali Rıza, Sercan abi ben. Tüm, ya belki de burası böyledir ama Old Town da çok büyük.
Bu komple işte Old Town diye geçiyor zaten. Hani şey olarak. Daha içeri doğru gideceğiz.
Hani bizim oralarda Old Town dedim mi bir iki cadde bitti falan. Burada tüm binalar böyle ya. Muhteşem ötesi güzel. Hani İtalya'dan sonra gezerken şu an sokak olarak en çok zevk aldığım yer burası herhalde ki daha 20 dakika falan dolaştık toplam dün geceyle beraber. Çok hoş duruyor biliyorum. Bizim oralarda böyle yapılar olmadığı için olabilir. Tallinn'de 5-10 tane varsa var bu yapılardan. Şu evin güzelliğine bak ya Allah'ım.
Soğuk.
Şurada otursam çok mutlu olurum ya.
Ucuz. Neyse değil.
Şu caddelere bak ya.
Yine geldik.
Yine geldik Kehribarcı.
Must buy one and then when you look always.
Bu kadar çok bakıyorsan bir tane almak zorundasın diyor.
Ya bakmayız o zaman.
Hayır. <laughs> Mercedes anahtarlığı nerede gördün ya? Oha. Adamlar çünkü en enayi alıcının Mercedes alıcısı olduğunu biliyor. Yani şu sütunlardaki işçilik bile dümdüz bir duvar üzeri şey yani. Ne diyorsunuz artık? Hepsinde bir balık başı var. Hatta ağzından <laughs> boru çıkarmış. Burada da aynı, orada da aynı. Yeah, we should buy magnet before leaving.
Which one? This?
Oh, what is good this.
Polonya'dan magnet almadın değil mi?
I like them.
Şimdi bu bina kilise. Kilise değil mi Ali Rıza burası? 1550'lerde yapılmış. 1990'larda sıfırdan yenilenmiş. Bir tane senatör, parlamento üyesi cebinden para vererek tamamen restore ettirmiş. Ama restorasyon çok iyi olmuş herhalde çünkü hiçbir şey sırıtmıyor. Çok büyük ya. Kamera bile alamıyor hepsini. Ya şu şeylerin büyüklüğüne baksana yani, bu camların kenarları. Dediğim gibi ne tutuyor bu binayı acaba böyle? Bir kiremit tutmuyordur ya.
Yani.
Asıl. Kim diyor? İçi bomboş yalnız ama bu bina çok yüksek. Tavanı bu değil. Bunun daha üstünde tavan var o zaman. Garip renkli bir taş var. Boyama mı acaba?
Burada 1464'te yapılmış astronomik bir saat var. Aynı zamanda yıllık takvimi 364'e bölünüyormuş tam olarak. Buradan hesaplıyorlarmış. Yukarıda da yine büyük bir saat bulunuyor. Şimdi kilisenin üstüne çıkıyoruz. 300 basamak mı dedin Ali Rıza?
80 metre yazıyordu. 409 mu?
80 metre. Of.
309 mu öyle bir şey.
309 çıkamayız ya. Ben bir kez Tallinn'e çıktım en son. Bayılıyordum. Sercan abi çıkaramadık. Vertigon var dedi. Ki doğru. Çıkarsam inemem dedi. Şu an 10 basamak çıkmışızdır herhalde, ben tamamım. Bak bak, yorgun demiş gibi çaktırmıyor bir de.
Oldu.
Oğlum bence daha fazla var.
Yok yok, ben gidiyorum.
Bence şu an ortasında bir yere geldik.
Yani şu şeye geçtik şu an. Kiliseye geçtik.
Kelinin kalbi çıkıyor şu an var ya.
Şu an.
Oğlum bu kum ne alaka?
Kum değil ya, taş gibi.
Taş mı? What is this?
The inside,
Ha, daha ortanın şeyindeyiz oğlum biz.
I think.
Dediğim gibi kubbe gibi bir şey vardı ya içinde. Tamam, onun tersi.
Aynen oradan geçelim.
Şu an tüm kilisenin çatısında dolaşıyoruz. Bir oradan bir oradan labirent gibi. Buradan düz merdiven çıkıyor. Lehçe yazmışlar ya. Çanın biri burada. Ama tarihini okuyamıyorum çünkü lehçe yazmışlar. Şu an bayağı yukarıdayız. Kuleden göstereceğim. <laughs> Keli sürünüyor. <laughs> Yaş teyze gibi yoksa.
Ben de gideceğim.
Şu an buradayız. Tüm şu yere çıktık. 360 basamak. Basamaklara yazmışlar numaraları. Hello. Aa, hello turist Ömer. Ne oldu lan, yoruldunuz mu? <laughs> O kadar eziyete değecek bir şey yokmuş lan.
Şura çok güzel bak.
Someone had a party here.
Oo, şu altta demir para atmışlar. Ya bunlar şu her buldukları yere demir para atmaları beni öldürecek ya. Şu yürüdüğümüz yer sabah. Şöyle tüm Old Town'ın şeyi, nehir kenarı. Bu güzel evler, şu ev çok muhteşemmiş ya. Şu an bir yere oturduk bira içelim diye, hemen şu kilisenin dibinde Michelin yıldızlıymış. Zaten Kelly diyor tabaklarda yemekler ufacık diyor. Şimdi belli oldu. Bu füzyon diyorlar ya işte. Demezsin bak yarın kocam beni Michelin yıldızlı yere getirmedi diye.
You are going to Michelin star restaurant?
This is Michelin, look.
I know. We are not eating here.
İşte böyle cömert adamım. Eş.
Michelin stars are not cheap, expensive.
Nasıl not expensive?
Hı.
Estonya'da tadım menüsü 100 euro falan kişi başı.
Tadım menüsünde ne kadar yemek var biliyor musun?
E olsun da 100 oğlum, hepsi bir lokma lan.
Ya ne olur?
6 çeşit olsa bir lokma yemek 100 euro az para mı oğlum ya?
Michelin restoranına gidiyorsun.
Ya yemişim işte. Pahalı oğlum, nasıl pahalı değil?
Ucuz.
Ya bakın zengin adam işte. Peşin peşin.
Gönlü zengin olacak.
Bu peşin alan, bu veresiye alan. <laughs> Biraz dinlendik. Böyle muhteşem, yine aynı sokak üzerindeyiz aslında. Şurada çok iyi detaylar var. Güzel bir
Fotoğraf, şöyle fotoğraf istiyor musun? Gazete şeyi basıyorlar. Ne bileyim hani bu şehrin starı falan diye basıyorlar. İstiyorsanız güzel hani şey oluyor.
Şey fiyatı ne?
Yeah, I'm explaining to them.
Fiyatı ne?
Ha?
Fiyatı ne? You want photo like that?
How much?
Any price.
Okay.
What do you mean?
Fark etmez diyor.
Cash yok ki bizde.
Bende var.
Ah, with cash.
Nasıl yapacak onu?
Şöyle bak hani eski bak Starı Gdansk diyor işte Gdansk'ın starları diyor.
Hemen çıkarıyor.
Hı hı.
Varsa o zaman 5 euro falan salla da verelim.
Bende bütün var işte şey vardır.
Bende var, euro var.
Yok yok şey bende zlotu var.
Wow. Şöyle şey aldık.
Bozdurayım mı?
Kelly, hold.
Marketten sigara falan alalım o zaman.
Çocuk diyor ki 10 yok mu?
Yok.
O zaman small şey bozduralım.
Princess.
Burada çok fazla değnekçi var ya. Dün gece geldiler, strip club'a götürelim falan diyorlar. Şş.
Şeye dönmüş böyle Bodrum Barlar Sokağı'na ya.
Aynen, şimdi geldi gel restorana gidelim falan. Hatta ben dün gece dalga geçtim biriyle. Mutlu son yok mu dedim ben, mutlu son masaj. Adam şaşırdı, mutlu son masaj mı diyor. Evet dedim ben, bildiğim kadarıyla yok falan diyor. <laughs> Güzel mekan. Ama şey yok ya, bir tarih açıklaması bir şey, önlerinde hiçbir şey yazmıyor yani mekanların.
Yani toplamda yani sizin ödeyeceğiniz rakam aklımda benim burada 250 zloty. Yani bu bizim en düşük Polonyalılara verdiğimiz fiyat. 50 zloty.
Abi bu gariban fiyatı mı?
Yemin ederim öyle. Bak.
Dayın geldi, arabayla şehir turu yaptırıyormuş. Yaptırayım şu bu falan. Ben abi biz fakiriz dedim. Adam Türkmüş zaten, Hopalıymış. Size dedi fakir fiyatı vereyim 250 lira dedi. Siz Bodrum'dan geldiyseniz zenginsinizdir dedi. Bize yok abi falan dedik. 250 zloty dedi. 250 zloty de kaç para yapıyor?
60 euro falan.
60-70 euro para yapıyor. 4 kişi için pahalı bence. İşte adam anlattı, biraz zorladı. Gezdireyim mezdireyim, biz şey yapmadık.
Yemek istiyor musun?
Ya bu tam Rus mantığı. Bunlara bayılıyorum. Şu sokak üzerinde oluyor ya böyle. Oğlum İngilizce konuşmuyorsun değil mi? Teyzem İngilizce konuşuyor valla.
Yok işte Gdansk'takiler konuşuyor. Bunlar yine turistik.
Kelly. Is this also sweet?
Sweet, sweet.
Yes.
Ben onu yere yaşadım.
Ya teyzem İngilizce konuşuyor kaç yaşında. Nasıl kimse İngilizce konuşmuyor burada? Sen insanlar konuşmadığın için bilmiyorsun oğlum.
Sen beni dinlemiyorsun ki. Bu şehir turistik olduğu için İngilizce konuşan sayısı fazla.
Söyle.
Wrocław'da ben hiçbir restoranda falan İngilizce konuşmadım. Sıfır.
Orası turistik değil mi oğlum? Allah Allah. Yani Estonya'da bu yaşta bir teyze İngilizce konuşmaz. Turistik olsa bile konuşmaz. Yürürken pazara denk geldik. Bakalım şimdi ne diyeceğiz? Polyak pazarı mı diyeceğiz? Polonya pazarı, Polyak.
Polish Bazaar.
İşte Türkçesi ne olacak? Polyak mı olacak?
Polak Bazaar. Yani pazar.
Polyak marketi. Oğlum her yerde çok güzel bir yapı var ya.
Bu şey bir de böyle tren binası gibi bir şey.
Çok iyi ya. Hani rastgele bir sokağa gir, %100 bir tane güzel bir yapı görüyorsun.
Ama burası şehir merkezi. Normal içeri doğru girdikçe öyle normal binaya dönüyor.
İçerilerde yok mu? Ha. Bak bu incirler %100 Türkiye'de.
Üzümlere bak.
Eşek üzümü. Proste zamıkav <laughs> Nasıl okuyorsun?
Ne? Yanlışlar.
Kapıyı kapadın mı diyor. Ha bu şey bizim yine AliExpress'ten söyleyip iki katı fiyata sattıkları yerler.
Hı.
350 zloty ne yapıyor? Bak bölemiyorum ya. 304, 4, 9. 350 zloty 9 euro mu? 90 euro.
O civar 90 falan 100'den
Oha. Oha çok pahalı lan. Ama ceketler güzelmiş.
fazla.
Cold face, poker face. Na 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 na. Aha. Oğlum biri sıçmış batırmış.
Someone shit themselves.
Anam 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 anam. Yeğenim <laughs> Avrupa cennet cennet deyip boklu don. Adamın yüzüne tükürüldü. Boklu don da gördük.
Ne meydan acaba burası?
Bok meydanı abi. <laughs> Burada hiç ayrılmayacağını düşünen aşıklar. Muhtemelen yarısı çoktan ayrıldı.
Nasıl seveceğiz, beni kaldırırsın ha? Kafayı nasıl yapacağız? Kafayı nasıl yapacağız?
Oraya bak.
Yo, aşk fotoğrafı böyle değil mi?
Yakaladığımı öperim, affetmem. Utandın mı kız?
Yok şeyler falan var ya, bacağı böyle.
Yapalım. Şu abla da bizi bekliyor gibi de ona... Abla dedi ki bunlar gitmeyecek. Ben gidiyorum şu an. Keli birini...
It's written how much it weighs or what.
Keli at cebe, at cebe. Hadi götürelim. Halloween teması her yerde. Bu kadar kabağı nereden buldunuz demeli? Her yerde ya şunlar. Herkesin yüzü estetik. Böyle o kadar çirkinleştirmişler. Bak ciddi diyorum, geldim geldi daha böyle cidden ulan çok güzel dedim, bir tane daha kız görmedim biliyor musun?
Şu an görmedim yüksek ihtimal. Şeyde yazın falan.
Bak şu organikti mesela bu abi.
Ama yine hani öyle çok güzel diyeceğim. Bilmiyorum ya, sabahtan beri bak dikkat ediyorum. Ya hep estetik böyle mahvetmişler kendilerini. Ya da çok fazla sivilceler böyle. Hiç böyle daha düz bir tane normal bir
Şu an şey değil bu pazar falan kurulduklarında geleceğim. Hep sadece Polaklar geliyor. O.
köylü kızları mı?
Normal hani düz normal Polaklar geliyor. Pazar dediğim şey bu. Hani yılbaşı pazarı falan kuruyorlar ya. O tarz hani etkinliklerde falan.
Ha. Zamanında dünyanın en büyük vinciymiş bu. 1400 yılında falan kurulma. Burası liman olduğu için oradan eşyaları, gemilerle gelen yükleri indirirlermiş. Şimdi orası yanmış. Onu tekrar yapmışlar o vinci. Ali Rıza şey diyor, buraları Amsterdam'dan kopyalamışlar diyor. Aynısını. Ha, köprü kalkıyor herhalde.
Bu köprü böyle dönecek bunun üzerine. Bak yerini ondan hazırlamışlar.
Ama onun ihtimali yüksek, çok mantıklı geldi.
Ha. Bu köprü ben %100 kalkacak diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ben böyle dönecek diyorum.
Bunlar nereye kalkacak? Kalkması için bir köşeden bir köşeye kalkması lazım. Dönmesi daha
50 euro atıyor muyuz kişi başı?
Evet.
You play so good. Şurada yaşadığını hayal etsen, yani ses gürültü yoksa muhteşem yaşanır. Şöyle benim hayalim bunlar ya. Bu kadar güzel. <clears throat> Ve gelmişken Neptün heykelini de çekeyim. Etrafında bir kalabalık. Ya tam meydan burası diyebilir miyiz? Değil mi? Tam meydan burası yani Gdansk'ın. Binalardan da belli yani. Yani 10 dakika binaları konuştuk. <laughs> Kamera kapalıyken.
We can go check that boats for a tour. We can go to Sopot for drinking in the beach.
Ali Rıza ne söyledin?
Et. Ama bir şeyle et hatırlamıyorum.
Dana eti, domuz. Sercan Bey ne yiyorsunuz efendim?
Soğan ve elma ile kavrulmuş domuz ciğeri. Yanında patates püresi ve turşu.
Domuz ciğeri mi?
Aha.
Çökertme köyü ahali. Bu adamı iyi bilin.
Yanında patates püresiyle salatalık turşusu.
What are we eating today, Kelly?
Salmon pasta.
Somonlu makarna. Güzel.